Ali sen misin oğlum?
Ali?
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk Tuğrul Baba.
Anlat bakalım oğlum. Nedir seni buraya gece gece getiren?
Sevda Tuğrul Baba, Sevda.
Sevda kızından mı söz ediyorsun? Yoksa birine gönlün mü aktı senin? Yoksa her ikisi birden mi?
Öyle değil Tuğrul Baba. Sevda çok kötü. Ve bu defa ona yardımcı olamıyorum. Böyle konuşacak, anlatacak oluyor bazen. Sonra vazgeçiyor, söylemiyor. Benim de kafam çok karıştı. Ailesi de benim yüzümden çok üstüne geliyor galiba.
Olabilir. Kardeşine olanlar yüzünden arada kalmış olabilir kızcağız.
Evet. Tabii ama az kaldı. Konuşacağım onlarla. Onlar da anlayacak benim masum olduğumu. Sevda için yapacağım bunu. Aslında ailesini de anlıyorum. Evlatlarını kaybediyorlardı neredeyse. Kolay değil ki. Evlat acısı. Çok zor.
Hala bulamadın mı? Sevda kızının kardeşini vurdurtanları.
İsmini cismini öğrendim aslında. Yarın ziyaret edip detaylıca konuşacağım. Bunu niye yaptı? Kar küresini nereden öğrendi? Öğreneceğim her şeyi.
Belki de kardeşini gerçekten tanıyordur o adam. Kardeşinden öğrenmiştir.
Olabilir tabii. Benim de bir ümidim var Tuğrul Baba. Sevda cep telefonunu bende unutmuş. Biraz önce onun evine uğradım telefonu bırakmak için. Evde yoktu. Endişeleniyorum. Geçen sefer böyle olduğunda başı belaya girmişti. İçim daralıyor Tuğrul Baba.
Sen içini ferah tut oğlum. Sevda aklı başında bir kız. Güvende olacağı, ona iyi gelecek bir yer bulmuştur kendine.
O zaman telefonunu sana bırakayım Tuğrul Baba. Buraya gelirse sen verirsin ona. Hadi ben kalkayım artık. Allah'a emanet ol.
Sen de oğlum. Sen uyumadın mı daha kızım?
Uyumadım Tuğrul Baba. Ali'nin sesini duyunca geldim. Burada olduğumu söylemediğin için teşekkür ederim.
Ben söylemedim ama o anladı.
Anladı mı? Nasıl anladı ki?
Anlamasaydı cep telefonunu bırakmazdı.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.